Kesinlikle alınacak telefonlara gelin yakından bakalım. Bir de efsane Kasım indirimleri başlamışken bana çok fazla soruyordunuz. Arkadaşlar illa iPhone alacaksanız minimum iPhone 16 almanız gerekiyor. Fakat bence iPhone 17'yi almak çok daha faydalı olacak. Xiaomi tarafında 15T Pro'yu kesinlikle öneririm. Fiyat performans bir telefon olduğunu düşünüyorum. Hem kamera hem işlemci hem ekran bakımından gerçekten iyi bir telefon. Ayrıca Honor Magic 7 Pro gerçekten bir amiral gemisi denebilecek özelliklere sahip. İşlemci performansı, kamera, ekran performansı çok iyi ve pili de çok uzun dayanıyor. Ben bu telefonun uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Vivo tarafında X200 FE çıktığından beri çok satıyor ve alanlar hep de memnun kalıyor. Yine ekran, kamera, işlemci ve performans bakımından iyi bir telefon ve pili de gayet uzun dayanıyor. Arkadaşlar Vivo tarafına da bakabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki telefonumuzda Huawei Pura 70 serisinden olabilir. Huawei'nin de telefonları gerçekten kamera olarak çok kaliteli. Özellikle Pura 70 Pro'yu çok beğendim. Samsung tarafında da S25 Plus'ı satın aldığınız zaman kamera performansı, ekran ve işlemciden çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu saymış olduğum telefonlar sizi çok rahat 5 yıl boyunca idare eder ve bir daha telefon ihtiyacı duymaz ve bütün ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. Telefon almayı düşünen birine videoyu göndermeyi unutmayın.